Bismillahirrahmanirrahim. Ali İmran suresi 101 ve 102. ayeti kerimelerin tefsirine devam ediyoruz. Ve keyfe nasıl tekfurune inkar edersiniz? Halbuki ve entüm tutla aleykum sizin üzerinize okunuyor. Ayatullah Allah'ın ayetleri okunuyor. Halbuki ve fikum sizin içinizde Rasuluhu Allah'ın Resulü elçisi var. Burada istifham inkarun ve istibadun, yani uzak tutuluyor. Nasıl olur böyle bir inkar? Nasıl böyle bir inkar yapılabilir? Keyfe nasıl yetetarraku ileykumul küfrü? Küfür size nasıl kapınızı çalar? Nasıl vurur? Sizi nasıl şekke şüpheye düşürür? Velhal halbuse enne ayatillah Allah'ın ayetleri la tezalu zail olmuyor. Tetenezzelu iniyor aleyküm sizin üzerinize vel vahyu vahyi iniyor. Lem yankatı vahiy kesilmedi ve Resulullahi Allah Resulü Allah'ın elçisi peygamberi hayyun diridir beyne ezharikum sizin aranızda Allah'ın Resulü diridir. Nasıl böyle bir inkara cüret edersiniz? Nasıl böyle bir inkar yapılabilir? Yani böyle.